Değerli izleyicilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Şanlıurfa Ceylanpınar'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda mobilya ve dekorasyon alanında faaliyetlerini sürdüren Şahin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Şahin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Şahin Bey kimdir?
Şahin Bey, Adana Seyhan doğumluyum. 29 yaşındayım. Bu mesleğin okulunu okudum meslek lisesinde. 8 yıldır iş yerimi açtım. Babamla beraber ortaklaşa çalışıyoruz burada. El ele vererek birlikte bugüne kadar geldik. Çok şükür. Müşterilerimizden memnunuz. Onlar da bizden memnun. Elimizden geldikçe daha iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Efendim, başarılarınızın devamını diliyorum. Hem okulunuzu bırakmamışsınız hem de ilgili alanınıza yönelmişsiniz. Babanız da sizlere destek olmuş. Ona da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Peki Şahin Bey, tam olarak burada yapmış olduğumuz faaliyetler, ürün gruplarımız nelerdir?
Şimdi biz burada genellikle mutfak dolapları çok yapıyoruz. Gömme dolapları yapıyoruz, çeyiz takımı yapıyoruz, genç odası yapıyoruz, iş yeri oldu mu ofis masası onları yapıyoruz. Özel siparişleri alıp yapıyoruz. Bu kadar.
Yani aslında mobilyaya dair her şeyi yapabiliyorsunuz sizler burada.
Evet, mobilya akla gelen her şeyi yapıyor. Koltuk takımı hariç her şeyi yapıyoruz mobilyadan.
Peki mutfak çok yapıyoruz dediniz. Zaten Urfa'nın mutfağı meşhurdur, mutfakları da çok meşhurdur. Sizlere buradan genelde ne tür talepler alınıyor? Urfa halkı sizlerden ne talep ediyor? Siz bu taleplere nasıl bir karşılık veriyorsunuz?
Talepleri çok. Hep internet üzeri takip ediyorlar. Değişik ne bulduysalar aynısını istiyorlar. Mümkün mertebe daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti artık.
Tabii dolap sayıları, bunların kullanışlı olması da çok önemli aslında burada. Peki sizler konfor alanlarında, yani bu dolapların kullanabilirliği açısından ne tür farkındalıklar yaratıyorsunuz?
Şimdi bizim aksesuar olarak çok çeşitleri var. Çekmeceler olsun otomatik istiyorlar. Blum açma kapama ondan yapıyoruz. Frenli menteşeler kullanıyoruz. Malzemenin en kalitelisi en iyisi nerede varsa onları bulup getirmeye çalışıyoruz. İstek çok. Temin etmeye çalışıyoruz, yapıyoruz burada.
Yine siz elinizden gelen en yüksek kaliteyle hizmet ediyorsunuz. Peki kullandığınız malzeme nedir?
Kullandığımız malzemeler MDF'lerimiz Kastamonu Entegre'nin Yıldız Smartlam'ı kullanıyoruz. Toptancımız burada var. Turanlar Mobilya, oradan temin ediyoruz.
Suya dayanıklı mı?
Suya şu şekilde dayanıklı.
Fazla ıslatmazsan normal su damlalarından hiçbir şey olmaz. Çünkü bugün demir bile suya dayanmıyor. Ahşap zor dayanır.
Çok haklısınız. Dürüst bir işletmeyle yine karşı karşıyayız. Hortumla yıkamadığınız sürece hiçbir zarar gelmez bu mobilyaya, uzun ömürlü bir şekilde kullanılabilir.
Aynen su görmediyse, ıslanmadıysa, ev sahibi de sağlam kullandıysa ömür boyu yeter.
Peki sizler burada diğer mobilyalarla da ilgileniyorsunuz aslında. Sadece mutfak ama sizler için çok önemliydi. O yüzden bu konuyu açmak istedim ama diğer odalarda işte dolaplarda özellikle gömme dolap sistemlerini nasıl ilerletiyorsunuz?
Gömme dolaplarımızı biz sürekli aldığımız işlerin ev ölçülerine göre yapıyoruz. Gömme dolap adı üstünde duvardan duvara ölçüyoruz. Projesini ev sahibinin yanında dizaynını çiziyoruz. Görsel olarak gösteriyoruz. Beğendikleri zaman onay verdikten sonra uygulamaya burada geçiyoruz, yapıyoruz, götürüp teslim ediyoruz.
Kısaca bir bahsettiniz ama size bir talep geldi, buraya bir müşteriniz geldi. Sizlerden bir mutfak dolabı istedi veyahut da başka bir dolap istedi. Geldikten sonra nasıl bir yol izliyorsunuz?
İlk geldikten sonra müşterilerimize güler yüzle içeriye davet ediyoruz. Bir çay ikram ediyoruz. Hoş geldiniz. Sohbetten sonra gidip ölçümüzü alıyoruz. Ölçümüzü aldıktan sonra yine tekrardan iş yerimize geliyoruz. Projesini çiziyoruz. Malzemelerimizi gösteriyoruz. Hazır kapak mı istiyorsunuz? Akrilik kapak mı istiyorsunuz? Medefe kapak mı istiyorsunuz? Çoğu zaman diyor bana üçünün fiyatını da çıkar. Üçünü tek tek fiyatlandırıyoruz. Şunu yaparsak bu kadar tutar, bunu yaparsak bu kadar tutar. Artık müşterinin bütçesine kalıyor. Hangisini istediyse onu yapıyoruz.
Talepler doğrultusunda ilerliyorsunuz, istekleri göz önünde bulunduruyorsunuz. Peki buradaki bu güzel atölyemizde bütün ürün imalatlarını sizler gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, kendimiz yapıyoruz.
Burada bu MDF'ler, MDF lamplar nasıl bir serüvenden geçiyor?
Bu MDF'ler ilk önce kesimden başlıyoruz. İlk önce içeride ölçülendiriyoruz. Ölçümüzden sonra o ölçüleri kesime veriyoruz. Kestikten sonra bantlamaya veriyoruz. Bantlamadan sonra kasaları birleştiriyoruz. Daha sonra arkalıklarını falan takıyoruz. Arkalıktan sonra bitim aşamasına geliyor. Kapaklarını kesiyoruz. Kapaklarını hazır ettikten sonra evlere montaja götürüyoruz.
Peki ortalama bir mobilyanın sizlerin ellerinden çıkması ne kadar süreyi buluyor?
Ortalama bir mobilyanın yapımı montajı dahil 3 günde bitiriyoruz.
3 günde buradaki insanlar mobilyalarına kavuşabiliyorlar. Evet. Peki Şahin Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Bizleri diğer firmadan farkımız, tercihimiz Bu işin okulunu okudum, üniversitesini okudum Adıyaman'da, iç mimarlık bölümünü. Ayrıyetten kendim işimin başındayım. Benle babam beraber çalışıyoruz. Elemanlara fırsat vermiyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Sağlam, temiz, düzgün teslim ediyoruz.
Peki Şahin Bey, herhangi bir problem yaşadı diyelim müşterileriniz mobilyalarla ilgili. Bunun geri dönüşünü nasıl sağlıyorsunuz?
Bir problem yaşadı diyelim. Tatlı dille halletmeye çalışıyoruz. Bizden yana problemse hakkı neyse fazlasıyla iade ederiz. Müşteriden kaynaklı bir problem olduysa yine namımıza yakışır bir şekilde fazlasıyla halletmeye çalışıyoruz. Millet bizden memnun kalsın yeter. Biz zarar etsek de sıkıntı yok.
Yani sizin için adınız ve firmanızın kalitesi çok çok önemli. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır? Sizlere nereden ulaşabilirler mesela?
İnternette, sosyal medyada şeyimiz var. Firmamızın Yılmaz Mobilya Facebook'ta açmışım. Yaptıklarımız işi oradan paylaşıyoruz. Orada görebilirler.
İrtibat numaralarınız, konum bilginiz zaten orada mevcuttur.
Hepsi mevcuttur. İrtibat numarası, konumumuz, iş yerimizin adresi hepsi mevcuttur.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli hizmetler ve değerli bilgiler için. Bir aile şirketiniz var. Onu en güzel şekilde yönettiğinizi görebiliyoruz. Eminim babanız da sizlerle gurur duyuyordur. Tekrardan teşekkürler diyoruz ve bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.